T G F var.
Benzinliyim
Ya ben
Ferhat canın yok.
mi ben bunu?
ben, ben öleceğim de.
Ferhat, Ferhat. Değişelim. Değişelim.
Değişin hemen.
Ben bunu benzinliyim mi? Benzinliyorum.
Abi benzinli yapacak bir şey yok. Araç bulamayız burada. Yoldan gitmiyoruz ya.
Tamam, ben şu an yüklemek üzereyim. Yükledim.
Bu ne kadar kötü bir loot ya. Ben yatmayı düşünüyorum. Ha, yatacağım, bana ne ya. Loot'un yoksa yatacaksın dayı.
<laughs>
Aha. Şuna geçelim abi.
Şuna ge- geçelim abi.
Abi bununla tepelerden gidemeyiz. Cem abi bilirsin zaten bu arabanın nasıl bir şey olduğunu.
Şurada araba taklattırmışlar.
Birazcık şoförlükle de alakalı.
Ha.
<laughs>
E, haklısın abi.
Der ve Kozmika gazlamaya başlar.
Pardon. Çok özür diliyorum. <laughs>
Bu bölgeyi avucumun içi gibi bilirim.
Dedi ve öldü.
Birazdan, birazdan takla atacağız. beşe kadar sayın.
Yok abi, ben Cem abi e, ben Cem abini yani şey iyi sürüyor ya.
Be- beşi beşi bulmaz. Beşi bulmaz.
Miramar'da iyi sürüyor abi.
Hop bir de takla atayım mı?
Evet arkadaşlar, iyi sürüyor.
Kalmasın.
Abi
İyi sürüyor. Cem abi çok iyi sürer aracı. Ya laf söylemeyin abi, hadi gidelim.
Bir el atsanıza ya.
Abi bandajım yok, ben koşuyorum, öldüm ya. Bu ne ya?
Gel.
bin iki yüz metre daha var ya. Şu çukurda olması lazım spam.
Al.
Bakayım inşallah şansımıza var abi. Ama bu da diğeri gibi. Takla atandan.
Bir de ben deneyeyim mi şoförlük skill'lerimi göstereyim size.
Ben ben kullanayım mı? Ben kullanayım mı?
Böyle habire aynı kişilerle maça giriyormuş gibi hissiyatım var. Sizde de oluyor mu?
Yok abi.
Biraz saldım. Bandaj değil.
Aynen bandajlayın abi. La Bendita krateri.
Son beş baş bandaj.
Şu an kaynaklarımız tükendi değil mi? Artık dikkatli sürmem lazım.
Abi iki kitim var benim şu an.
İki kit mi?
Ha.
Abi benim kitim yok ya.
Çıkınca atarız canım.
Kitim yok abi ya.
Yani ben safe'e çıkarım. Siz kendinizi düşünün. <laughs>
Ben çıkamam abi.
Yani öbür safe'i de Los Higos'a doğru atarsa büyük ihtimal ben de çıkamam.
Al işte.
O bir de atıyorlar.
Hayda.
Arka.
Hazır değiliz. Hazır değiliz. Geleceğiz.
Ulan şu aracı şu tepenin arkasına koyup bunlarla savaşmamız yok mu peki abi?
Kit yok. Alan dışıyız. Nasıl savaşacağız?
Abi ya savaşacağız ya da savaşacağız yani.
Ka- Kaçacağız, kaçacağız bence. En mantıklısı.
Savaşalım. Ben savaşalım diyorum team. Bu tepeyi alalım savaşalım.
Oğlum dur, götümüzden soluyoruz ya.
Gelen giden yok.
Savaşalım abi savaşalım.
Dolusak iyi. Sinekler uçuşuyor aramızda.
Artık girelim yani şu alana be. Öf. Sıktı yani.
Tamam.
Ya ikinci kez zaten bu aracı şey yapmamamız lazım.
Evet.
Ananı
Öldük. Çatıda çatıda.
çatı çatı.
Abicim H S dağıtmayı ver ya.
Oha ya oha, skopları mı topları da var abi.
<laughs>
Kafam.
Abi bu adamlar bizi iptal eder, ben kaçıyorum, görüşürüz. Ha, kaçamıyoruz da.
Allah'a emanet.
Abi
Kaçamıyoruz da burada kaldık.
Abi ben
smoke'layıp gitmemiz lazım.
Abi bir
halledeceğim.
Smoke
Halledeceğim.
smoke atalım. Bir smoke atalım. Bir de bana bir kit atarsanız sevinirim
atacağım abi.
Abi sağdan dolanıyor biri.
abi.
Biri sağdan dolanıyor. Bak şuradan çıkacak biraz sonra. Biraz sonra buradan çıkacak.
Aynen oraya gitmemiz lazım abi. Smoke açıldı. Bismillah. Abi geçiyorum. Geçtim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Geçemedim.
Bomba aşağı sarktı, bir şeyler oldu.
Pomak'ı alın, ben adamın yerini biliyorum abi, onu halledeceğim.
Cam basmakla meşgulüm. Poma alacağım.
Ya ben sizin ağzınıza tüküreyim ben ya. O evlere çıkın bekleyin tamam mı orada? Geri...
Abi kitim var mı? Gökhan abi.
Aa, son. Başka yok.
Hadi hadi hadi.
Ona göre kullan.
Tamam.
Öldük galiba. Bombalanıyoruz.
Abi galiba
Yettim kozmik.
Çeksene abi onu yerde. Çeksene onu yerde abi.
geliyorum.
Aa, çekemem çekemem.
Çekemem.
Çukura girdi, çukura girdi.
Tamam. Tamam.
Ama onu da alamazlar oradan kolay kolay.
Ama ben ona şöyle bir şey yaparım ya. Al. Hacı Bekir lokumu. Ferhat bu senin için kardeşim.
Abi gel, abi gelin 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 abi gelin. Aşağıya gelin, bence hiç uğraşmayın onlarla.
Abi şu aşağıya bir bakayım. Belki kit falan bu şey.
Hiçbir şeyimiz yok.
Bu hikayede yanan gene ben mi oldum ya?
Nereden bir açı, nasıl bir açı o? Ha, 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 okey okey okey.
Çatıda çatıda şurada. Ya abi bir şey diyeceğim. Bunu buraya, buraya, buraya indirtmeyelim. Bu kalsın burada, ölsün, öyle gidelim ya.
Tamam tamam tamam. Sen orada bekle abi, biz hemen şuraya bir bakalım.
Ha?
Kit mit bakalım.
Tamam.
Biz aynı Araplarla işte madem seni tavaladılar, biz birazdan gider şimdi bunları hallederiz. Sıkıntı yapma. Ben şimdi normalde tavalamıyorum. Tavalama taraftarı değilim ama şimdi bulunduğum zaman tavalayacağım.
Abi Araplar beni tavalamadı. Bir tanesi keskin nişancıyla indirdi. Baygınken öbürü geldi yani.
İşte yani tavaladığı yerdeyken.
E Yani. E o ya ona tavalı denmez yani. Biz neler yapıyoruz adamları? Biz hedeflerin götlerine fitil falan da sokuyoruz yani. Bir tava atmış adam çok mu abi? O kadar da üstüne düşmeyin yani. Bu kadar böyle kayıtlara geçmesin yani. Tava mava bilmem ne.
<laughs> Bir şey demeyeceğim abi. Va öyle diyorsan öyle abi. Var mı benden bir isteğiniz arzunuz?
Cem abi geliyorum.
Herif çok sabit duruyor. Keşke dönüp iki tane kafasına indireydim ya. Safe'deyim abi. Yakın geldi, yakın geldi.
Geliyorum abi.
Dikkat edin.
Şurada Gökhan abi.
Buraya çok yakın geldiler.
Abi öldük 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 abi.
Neredeler? Oo uzakta.
Karşı yakın var. Kit yok, bir şey yok.
Bitirme, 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 bitirme.
Abi ben
Aa.
bir bomba atayım be.
Abi onu
Abi H S attım ya. H S attım şuna.
Tolga'nın canı yok ki abi.
Abi canım yok. Canım yok ki.
Altında tam.
Can, can yok ki abi.
Canım abi.
Abi.
Ne kitimiz var ne bir şeyimiz.
Abi böyle böyle.
Abi Miramar'ı Allah aşkına kaldıralım ya.
Tamam, Miramar'ı kaldıralım. Bir de Allah aşkına bizi böyle saçma sapan yerlere indirmeyin ya. Abi el, ya en iyi bildiğimiz bölgeler Pecado, işte Pochinki, Military, School, Georgopol. Saçma sapan yerlerde şansı oynuyoruz abi ya. Bilmiyorum, yine gaza geldik. Yani rezil oluyoruz yani, anladın mı?
Kozmik Karıncayı T G F mi tavla, tavaladı?
Hayda. Hemen karşım videosunu izleyelim.
Ciddi misin sen? Bir dakika.
Arkamızı döndük baktım ya, orada bir tepe vardı. Hemen orada durup hemen orada durup bak adamların hepsi açık. Hemen durup hemen dönmek. Yani ben one man squad oynarken ki şeyimi yansıtamıyorum abi takımlı da. Olmuyor. Yok aşağı indik bir daha. Bir daha döndük. Araba duracak mı gidecek mi belli değil. Atlasam canım yarıya inecek.
Oğlum Legend lan bu adam. Bu adamı niye tavalıyorsunuz?
Atlamasan adamlar e, tepeden üstümüze ateş saçacak. E atladım, adamlar nerede belli değil. Saç, yani çok saçma sapan bir oyun ya.
Aga ne oluyor aga?
Şurada ölürüm.
Göndermişler mi hakikaten?
Burada pusarım. Burada tek başıma ölürüm daha iyi abi.
Dur dur.
Ghost abi Ghost. Aynı adamları ellinci vuruşum.
Aga ne oluyor aga?
O adamlar şeydi biliyorsunuz değil mi? Ya bak orada yemin ediyorum one man squad oynasam o adamlar bitmişti.
Dur dur.
O, o kararsızlık.
Orada o tepeyi alsaydık
Evet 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 tepeyi alsaydık abi.
Lan şerefsiz Ferhat.
Onu diyorum ya. Bir daha aşağı indik, bir daha yukarı çıktık.
Çek beni.
Araba duruyor mu, hareket mi ediyor o belli.
adamlara ateş ediyorum. Normalde dönüp bana sıkmaları lazım.
Dur dur.
Ya işte bana oynuyorlar abi.
Dönüp bana sıkmıyor.
Maç izletirim abi ben
Seni
Zirvede olmak, zirvede olmak zor ya.
sonra görürüz.
Abi ben şu an şeydeyim.
Oy!
Ee, bootcamp'teyim. Steam P U B G'de.
Allah yardımcın olsun.
Eyvallah, geliyorum birazdan.
Ulan beni çekti, kozmik mikrofonu kapattı ya. Dur abi.
Abi
Dur abi, seni kim? Bir dakika ya. Seni kim tavaladı ya? Kim ya? Kim ya? Kim seni kim tavaladı kardeşim? Kim? Adam kulaklığı kapattı. Küfür yiyeceğiz şimdi.
bootcamp'teyim, savaştayım, ölüyorum.
Ya alttan <laughs> Tamam demedim. Abi ben gerilim veriyorum. Niye kapatıyorsun beni? Engelleme abi, küfür etme lütfen.
Eyvallah. Selamlar bu arada Barışçı'nın chatine, yayınına. Abi ben biraz önce bir rage quit attım da böyle bir öfkeli bir şekilde
Abi ben de onu bir duydum. Dedim bir geleyim neşelendireyim.
çıkır, çıktım ya.
O adam seni bitirecek gibime geliyor ha. Sana söyleyeyim mi?
Bana da öyle geliyor. Çok sabit.
Oyun sonu seni yakalayıp bitirecekmiş gibi geliyor. Biz aynı Araplarla işte madem seni tavaladılar biz birazdan gider şimdi bunları hallederiz. Sıkıntı yapma. Ben şimdi normalde tavalamıyorum. Tavalama taraftarı değilim ama şimdi bulduğum an tavalayacağım.
Abi Araplar beni tavalamadı. Bir tanesi keskin nişancıyla indirdi. Baygınken öbürü geldi yani.
İşte yani tavaladığı yerdeyken.
E Yani. E o ya ona tavalı denmez yani. Biz neler yapıyoruz adamları? Biz hedeflerin götlerine fitil falan da sokuyoruz yani. Bir tava atmış adam çok mu abi? O kadar da üstüne düşmeyin yani. Bu kadar böyle kayıtlara geçmesin yani. Tava mava bilmem ne.
<laughs> Bir şey demeyeceğim abi. Va öyle diyorsan öyle abi. Var mı benden bir isteğiniz arzunuz?